1971'den beri devam eden bir hanedanlık olan Beşar Esad'ın Suriye'deki rejimi sert bir otoriterlik temeli üzerine kurulmuştu. Başından beri Esadlar iktidara tavizsiz bir şekilde hakim oldular. Hiçbir muhalefete veya karşı çıkışa izin vermediler. Bu yaklaşım kısa vadede kontrolü sağlamada etkili olsa da gelecekteki kargaşanın tohumlarını ekti. Yaygın gözetim, keyfi tutuklamalar ve işkence gibi rejimin acımasız yöntemleri bir korku ve baskı ortamı yarattı. Muhalefetin bu sistematik olarak ezilmesi, anlık muhalefeti susturmada etkili olurken, şikayetlerin yeraltına itilmesi gibi istenmeyen bir sonuca yol açtı. Halk arasında yüzeyin altında kaynayan derin bir kızgınlık besledi. Ayrıca Esadların Suriye içindeki diğer gruplara, özellikle Sünni çoğunluğa göre kendi Alevi mezheplerini kayırmaları, mevcut mezhepsel gerilimleri daha da kötüleştirdi. Bu da gelecekteki çatışmalar ve istikrarsızlık için verimli bir zemin yarattı. Zaman geçtikçe rejimin yöntemleri giderek daha sert hale geldi. Sayısız Suriyeli, rejimin kötü şöhretli hapishanelerinde kaybolarak bir daha asla görülmedi ve insan hakları ihlalleri sıradanlaştı. Bu gözaltı merkezlerinden çıkan işkence, açlık ve yargısız infaz hikayeleri dünya vicdanını sarstı. Ancak uluslararası kınamalara rağmen Esad rejimi meydan okuyarak iktidara demir yumrukla tutundu. Suriye trajedisi yalnızca Esad'ın acımasızlığına atfedilemez. Rejiminin ekonomik kötü yönetimi, hoşnutsuzluk alevlerini körüklemede önemli bir rol oynadı. İstikrar görüntüsüne rağmen Esad yönetimindeki Suriye, yolsuzluk, adam kayırmacılık ve sıradan vatandaşlar için ekonomik fırsat eksikliğiyle boğuşuyordu. Bu özellikle gençler arasında yaygın yoksulluğa, işsizliğe ve derin bir hayal kırıklığına yol açtı. Ekonomik sıkıntılara ek olarak Esad rejimi ülkenin kaynaklarını yönetmede son derece beceriksiz olduğunu kanıtladı. Rejim, gelişen bir toplumun temel direkleri olan eğitim, sağlık ve altyapıya yatırım yapmak yerine askeri harcamalara ve küçük bir elit çevresini zenginleştirmeye öncelik verdi. Bu dar görüşlü yaklaşım, Suriye ekonomisini şoklara karşı savunmasız bıraktı ve mevcut eşitsizlikleri daha da kötüleştirdi. 2011'de Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı kasıp kavuran Arap Baharı ayaklanmaları, Esad'ın iktidardaki kırılganlığını ortaya çıkardı. Başlangıçta demokratik reformlar ve yolsuzluğun sona ermesini talep eden Suriye'deki protestolar, rejimi 10 yıllardır karakterize eden aynı acımasız güçle karşılandı. Ancak bu sefer tepki feci bir şekilde geri tepti. Rejimin barışçıl protestoculara yönelik şiddetli müdahalesi, reform hareketi olarak başlayan şeyi tam teşekküllü bir silahlı isyana dönüştürmenin istenmeyen sonucunu doğurdu. Bu Suriye trajedisinde bir dönüm noktası oldu ve ülkeyi henüz çıkamadığı bir şiddet ve kaos sarmalına itti.
13. yılında olan çatışma, yüz binlerce Suriyelinin hayatına mal oldu, milyonlarcasını yerinden etti ve ülkeyi harabeye çevirdi. İktidara tutunmak için çaresiz bir girişimde bulunan Beşar Esad, Suriye ve bölge için korkunç sonuçlar doğuracak anlaşmalar yaparak bir dizi nahoş ittifaka yöneldi. Bunların başında bölgesel emelleri olan ve militan grupları destekleme konusunda uzun bir geçmişe sahip olan İran'la derinleşen ilişkisi geliyordu. Ortak çıkarlar ve Amerika Birleşik Devletleri'nde ortak bir düşman tarafından pekiştirilen bu ittifak, Esad rejimine bir can simidi sağladı, ancak ağır bir bedelle. Bölgedeki etkisini genişletmek isteyen İran, Suriye'ye para, silah ve askeri danışmanlar akıtarak rejimin isyancılara karşı mücadelesini destekledi. Ancak bu desteğin beraberinde şartlar da geldi. İran, Hizbullah gibi vekilleri aracılığıyla Suriye'de önemli bir dayanak noktası elde ederek, İsrail'in kuzey sınırında güç gösterisine ve bölgedeki Amerikan çıkarlarını tehdit etmesine olanak sağladı. Bu da bölgeyi daha da istikrarsızlaştırarak dış aktörleri içine çekti ve bugüne kadar devam eden bir vekalet savaşını körükledi. İran'ın ötesinde Esad ayrıca 2015'te Suriye'ye askeri müdahalede bulunan Rusya'da istekli bir ortak buldu. Görünüşte terörizmle mücadele etmeyi amaçlayan Rusya'nın müdahalesi, Esad'ı desteklemek, Doğu Akdeniz'deki çıkarlarını güvence altına almak ve bölgedeki Batı etkisine karşı koymak için stratejik bir hamle olarak görüldü. Ancak bu ittifak, Suriye'nin egemenliğini daha da aşındırarak ülkeyi yabancı güçler için bir savaş alanına dönüştürdü. Beşar Esad'ın yönetiminin sonuçları Suriye'nin yaralı topraklarına kazınmıştır. Ülke harabe halinde, altyapısı yıkılmış, ekonomisi paramparça ve sosyal dokusu parçalanmış durumda. İnsan kaybı ölçülemez, yüz binlerce ölü, milyonlarca yerinden edilmiş ve sayısız hayat şiddet, yerinden edilme ve kayıpla geri dönülmez bir şekilde kırılmış. Bir zamanlar daha parlak bir gelecek için umutlu olan Suriye halkı, çatışma ve kötü yönetimle paramparça olmuş bir ülkenin enkazıyla boğuşmak zorunda kaldı. Esad'ın mirası, acımasızlık, yanlış hesaplama ve kendi halkının refahına karşı duyarsızlıktan ibarettir. İktidar hırsı ve reformları benimseme konusundaki isteksizliğiyle yönlendirilen rejiminin eylemleri Suriye'yi felaket bir iç savaşa sürükledi ve bir zamanlar canlı bir ulusu insan acısı ve yıkımının sembolüne dönüştürdü. Uluslararası toplum, çatışmayı önlemedeki başarısızlığı ve çoğu zaman eylemleri ve eylemsizlikleriyle onu daha da kötüleştirdiği için sorumluluğun bir kısmını taşıyor.
Suriye trajedisi, otoriterliğin, yolsuzluğun ve halkın meşru şikayetlerini ele almadaki başarısızlığın insan maliyetinin acımasız bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Ayrıca yabancı müdahalenin tehlikelerini ve istikrar adına diktatörleri desteklemenin istenmeyen sonuçlarını da vurguluyor. Dünya, Suriye'deki devam eden insani kriziyle boğuşurken, geçmişin hatalarından ders almak ve barış, adalet ve insan onurunun hakim olduğu bir gelecek için çalışmak esastır.